Ee, Ben çocukluğumdan beri hayvanları seviyorum. Onları e, gözlemlemeyi de seviyordum. Özellikle kuşları. Sonra e, zamanla gözlemledikçe doğada hayvanların garip e, davranışlar sergileyebildiğini gördüm. Sonrasında bunları insanlara fotoğraf ve video yoluyla aktarabilmek istedim. Bu yüzden e, yaban hayatı fotoğraflamaya ve videosunu çekmeye başladım. E, genellikle şu an Sivas'ta yaşıyorum. E, Zara Tödürge Gölü'ne gidiyorum ve Hafik'te direkt Hafik Gölü'nde çekim yapıyorum. Hafik'in ba- belli başlı başka yerleri de var. Oralarda da çekim yapıyorum. E, Kuşlar genellikle e, sevdikleri iki şey var. Biri e, besin alanı. Bunu sazlıklar ve o sulak alan sağlıyor. İkincisi de e, güzel havalar. Bunu da şu an zaten e, ilkbahar gelmesiyle beraber e, bunu sağlamış ol- olundu. E, göçmen kuşlar ülkemize giriş yapmaya başladılar. Afrika, Orta Doğu ve bir kısmı da Hindistan tarafından. E, bir sürü balıkçıl kuş var. E, İspinoz türlerinden bir sürü kuş var. Yerli olarak baştan karalardan e, bir sürü tür ülkemizde yaşıyor. Ülkemizde yaklaşık beş yüz tür, e, beş yüze yakın tür e, görüntülenmiş, işte geçiyor veya kalıyor toplamda. Ben yaklaşık seksen türünü e, fotoğrafladım şu ana kadar. Özellikle havaların soğuk olduğu zamanlarda ve havaların kötü olduğu durumlarda e, günlerce peş peşe de- giderek elim boş geldiği çok oldu. Ama şu an e, göç sezonu başladığı için, ilkbahar geldiği için şu an fotoğraf çekmek bir nebze daha kolay. Evet, e, günlerce gidip de boş geldim çok oldu. E, Tödürge Gölü aslında şu an özellikle korona muhabbetinden sonra e, insanlar biraz böyle sosyal mesafeyi korumak için doğaya kaçmaya başladı. Bunu görüyorum, daha fazla şu an insan gidiyor Tödürge Gölü'ne falan. E, Bu insanlar giderken yanında çöp poşeti götürebilirlerse eğer arabalarında falan, doğayı kirletmezlerse bu e, gerçekten hani güzel olur.